Aa, ne güzel bir sabah. Dur, yeni biri taşınmış ya.
Ne kötü bir sabah.
Tık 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 tık.
Ne istiyor ya?
Para verir misin abi?
Sana para yok.
Ya niye vuruyorsun? Tık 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 tık.
Ne var be?
Aa, çok acıdı ya. Bakayım ya. Ah. Adamın pencerelerine bak ya. Pencereyi açayım. Gerçi kış aralık ama. Yine de açayım ya. Ama evde kokoreç kokuyor lan.
Parasını
Zengin değilim ama evden kokoreç kokuyor.
Ha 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 ha. Bu ne komikmiş be.
Dur ya, ne yemeğe ne var? Üç ekmek üç elma. Acıksam ölürüm. Nasıl bunları idareli çalıştırmalıyım?
Buna mı para isteyeceğim?
Yok ya, niye geldin?
Yürü.
Burayı kendi şehri sanıyor pislik.
Burası benim.
Dün geldin abicim sen. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Bu ne? Ne yapıyor? Kapı kilitlemiş.
<laughs> Nasıl açtın sen?
Kırdım. Kırdım kapıyı.
Kapı da eski. Ben seni kap...
Kilidi bozuldu ama.
Ya ben gidiyorum ya. Ben de senin evinin kapını... Aa, açamıyorum. Aa.
Sen bu evi teslim atabileceğini mi sandın? Tamam.
Aa, tavuk lazımdı zaten bana. Ya bırak peşimi ya. Slime'larını da salmış üstüme.
Osman bilmiyorum sana.
Allah slime'lar. Yürü git sen evine, ben onları temizlerim.
Benimle tanışacağım. Bak sen benimle tanışacağım.
Dur ya, satış yapayım. Satış yapıyorum, satış.
Ne satışıymış o?
Ekmek satıyorum. Ek, ekmek. Elmaslara da bakabilir miyim? Vallahi çalmayacağım. Ben kötü bir çocuk değilim. Çalan çocuklardan değilim.
Bak ama çalma.
Tamam.
Bakalım kaç tane sandığında.
Üç tane sandık var.
E, abi özür dilerim de sen de. Maşallah ya. Abi özür dilerim de bizden çok zenginmişsin.
Al biraz ekmek. Al biraz ekmek. Eve götür.
Var ya ekmeğim üç tane. Sol abi bereketini gör.
İki katını verdim sana.
Yuh lan, adamın kaç lirası var lan? Ya kışta da pencere açıyoruz ya. Ama aslında rol icabı açıyoruz yani. Hepsi rol. Dur arkadaşlar. Dur gece olsun ya.
E gece olsun dedik biz.
Gün batımı başlıyor. Aa, ne güzel gün batımı. Ne? Abi, abi. Abi.
Ne oldu?
Kurbanlık kesmişler. Getireyim mi?
Ben kendi kurbanlık kesiyorum.
Çiğ.
Ben sana kurbanlık et getireyim. Benim evimde vardır.
Abi nasıl bunları pişirip yersiniz?
Hayır hayır benim evimde var. Dur bekle sana getireyim. Gelme bekle getiriyorum. Ya biraz şu kurbanlıktan koyalım buraya. Biraz kurbanlıktan getireyim. on üç tane kurbanlık getir. Al bu kadar kurbanlık yeter mi?
Yeter ya.
on üç kurbanlık ekmeğin arasına koyup yersin. Hadi bay bay.
Sağ ol abi. Bereketini gör abi. Allah seninle razı olsun abi.
Ben uyuyorum.
Aslında ki istesem ya.
Ben uyuyorum ya.
Neyse ya arkadaş, ben yatayım, yarın olunca bakarız. Piş. Ama yerde soğukmuş ya. Ben gideyim biraz kalayım onda. Ya ev soğuk.
Yine açtığımda piş piş yapıyor.
Abi tık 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 tık.
Ne oldu?
Bak bir gece sende kalabilir miyim? Korkuyorum, soğuk ya.
Tamam geç içeri. Geç içeri.
Bir gece sadece.
Yatağı da çabuk kaptı.
Allah senden razı olsun abi. Bereketini gör. Evli misin abi?
Nerede?
Kaç yaşınız var abi?
yirmi altı yaşım.
Benim dokuz. Arkadaşlar bu arada rol icabı dokuz diyorum. Aslında yaşım on dört falan filan.
Benim de dokuz, on.
Neyse. dokuz yaş benim yaşım.
Tamam.
Niye sen böyle kovuyordun beni ilk başlarda döve döve?
Çünkü benim hiç kimseye burada güvenim yoktu ki. Baksana buralara. Sandıkların hepsine bak.
Hop, çok milyonersiniz. Dur hesaplayayım. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, bin yüz, iki yüz, bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, bir bin, iki, bir bin beş yüz,
Bunları sayana kadar yıllar yetmez. Hayır sayamazsın ki bu kadar. Oğlum bu kadar parayı sayamazsın ki. Bu kadar parayı... Oğlum bu kadar sayıyı sayamıyor.
iki bin, iki bin lira, iki bin lira paranız var abi.
iki binden çok o paralar. Oğlum bunların... Oğlum bu kadar saymaya beyniniz yetmez. Oğlum ne kadar para varsa.
Abi bu kadar zenginsin ya. Ya havuz yaptır bence sen.
Baksana buraya.
Havuz yaptırmayı düşünüyor musun abi?
Su, su kaynağım olursa yaptırmayı düşünüyorum.
Arkadaşlar bu arada iki saniye iki saniye havuz yapacağız bu arada. Ya abi ustaları mı çağırıyorsun? Güya biz ustaları çağıracağız arkadaşlar. Gelip yapacaklarmış gibi. Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya en az yirmi like gelmesi gerekiyor. yirmi like gelirse hey, ikincisini getireceğiz.
Evet. Bir tane şundan alayım. Evet. Hadi gidebiliriz. Havuzumuzu yapalım.
Evet ya, öne mi yapalım arkaya mı?
Şuraya bir yapalım ya.
Yok arkaya yapalım ya. Arka güzel.
Bak burası bence iyi ya bu yer.
Çok güzel ya.
İçeriden biraz elmas blok götürdük mü?
Bu kadar yeter mi sence bize?
Dur bakayım yeter mi?
Aa, ne yapıyorsun?
Saldır! Kimse saldıramadı.
Bunlar çok güzel ya. Beni öldürmek istiyorlar. Küçükler büyümüşler de beni öldürecekler. Veletler.
Öldürdüm. Çekil çekil çekil. Şuraya.
Abi çok zenginsin.
Şimdi şurada suyumuzu koyalım.
Ya troplen olsaydı keşke. Daha da güzel olmaz mı ya troplen? Böyle atlardık havuza.
Ya keşke olsa da.
Alalım ya.
Yine mi alıyorsun?
Ay yaratıcıya girdim. Burada yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Biz bunları böyle önce yapıyoruz. Bunları unuttuk. O yüzden siz bunları siz bunları olmamış varsayın arkadaşlar.
Merdiven lazım o yüzden.
Bunlar sanki olmamış varsayın.
Ha bu kadar yeterli.
Evet tamam devam.
Şimdi. Evet ya çok güzel bir havuz yaptırdık.
Aa oğlum ya.
Atlayalım mı?
Hadi git.
Oh.
Bomba
Gerçi soğuk değil mi ya? Aralık ayı ama rol icabı yapıyoruz.
Hayır sıcak sular. Bekle. Sen beni, ben seni gerinden. Kaç. Sen orada kal. Havuza bakalım. Hadi arkadaş.
Arkadaşlar.
Sen de ilk git. Ben gideceğim. Hayır.
Atacaktım ya. Çok canım azaldı.
Lütfen gel. Gel sen atlamaya çabuk.
Yağmur yağıyor.
Hadi gel içeriye geçelim.
Vurma ya.
Abi oturalım oğlum ya.
on bir dakika ya. Bir dakika sonra bitirelim videoyu bence.
O zaman biz de videoya veda edelim yavaştan.
Bölümün ikisini gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.